Bugün çeşitli gerekçelerle biraz sessiz kaldığımız bu uygulamalar yarın işte mesela diyoruz ya işte baskıcı bir takım yönetimler, başka başka işte toplum kesimlerinden suçlular yaratabiliriz ve aslında eşittir totaliter, daha otoriter bir takım sistemler, baskıcı sistemler biraz daha ön plana çıkabilir ki zaten mevcut dünya düzeninde değil mi işte o göçmen karşıtlığı, ırkçılık, nefret suçu önemli ölçüde de özellikle Avrupa'da yol almaktaydı.
Evet. Ayrımcılık, evet.
Yoksa işte o sessiz kalmak, o hale, o dijital gözetleme mekanizmasında sessiz kalmak yarın bizi çok daha devasa sorunlarla özgürlüklerimizin elimizden alındığı bir döneme mi götürür?
Bu sessiz kalma meselesi kısmen bir kültürel alışkanlık, siyasi kültür unsuru olabilir. Bazı ülkelerde daha rahatlıkla karşılanıyor olabilir, daha meşru görülüyor olabilir. Ama kanımca özellikle bu küresel kapitalizmin gerektirdiği, finans kapitalizminin gerektirdiği bir enformasyon akış sisteminin doğal sonucu olarak hepimiz birer gözetleyici haline geldik. Yani gözetim dediğimiz zaman siz de az önce söylediniz, istihbarat örgütleri, büyük sermaye, devlet gibi büyük aktörlerin vatandaşı, sıradan bireyi gözetlemesi değil. Hepimiz gözetim dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen edebi anlatılardan bir tanesi George Orwell'ın meşhur 1984 romanı oluyor.
84'ü. Evet.
Böyle bir gözetim var dünyada ama gözetimin çok önemli bir kısmı artık böyle yapılmıyor. Uzun süredir böyle yapılmıyor. Ben ona büyük biraderin yerine artık herkes herkesin küçük biraderi diyorum. Herkes birbirini gözetlemekten haz alır oldu. Bunu bir değer yargısıyla söylemiyorum. Yani sistemin bu akışkanlık üzerine, enformasyon akışından para kazanan bir sistem, vatandaşı, sıradan bireyi de bir enformasyon üreticisi ve işleyicisi haline getirdi.
Sosyal medya hesaplarımızla yaptığımız tam da bu, değil mi?
Doğal olarak gitti. Ve en iyi bu düzende en iyi kazanan, bu enformasyon işleme becerisini en iyi elde eden kişidir. Ama bu aynı zamanda gözetleme becerisi demektir. Her an sürekli sosyal medya dediğimiz, yanlış bir adlandırmayla sosyal medya dediğimiz elektronik iletişim kanallarından sürekli birbirimizle, genellikle de eğlence, eğlenerek, ironiyle, mizahla ilişki kurmamız müthiş bir gönüllülüğü, eğlence temelinde müthiş bir gönüllü katılımı mümkün kıldı. Elektronik teknolojisinin gelişmesi, Etkileşimsel iletişim diye dediğimiz bu tür teknolojilerin gelişmesi en başta gözetim olgusunun atomize olmasına yol açtı. Atomlaşmasına, dağılmasına yol açtı. Yani her birimiz bir gözetim birimi haline geldik. Hem gözetleyen hem gözetlenen. Gözetlemenin verdiği haz ve iktidar, herkesin kendi gücüne göre kısıtlı bir iktidarı var ama hepimiz şu akıllı telefon denilen araçların başına geçtiğimiz zaman kendimizi dünyanın hakimi zannediyoruz ve sözümüzün herhangi bir sorumluluğu olmuyor. Bunun verdiği inanılmaz bir coşku, bir haz, bir oyun teması var. İşte bu oyun, eğlence teması üzerinden müthiş bir gözetim aygıtını hep birlikte kuruyoruz.